İnşa edilen ve bugüne dek bir eksiğimiz olan kutsalımız işte Mazgirt Çoban Baba e, inşaatını görmekteyiz. E, biz Temmuz iki bin on birde diyorum çünkü kayıyorum, düşüyorum. İşte bu da bizim doğamızın çok güzelliği. İşte Temmuz, Temmuz iki bin on yılında e, yine saygıdeğer Belediye Başkanımız Tekin Türkel'in büyük bir çabası, büyük bir mücadelesi, artı Çoban Baba evlatlarının desteği, artı Veli Dede'nin katkısı, artı yine Mazgirtler Derneği ve sivil toplum örgütlerinin desteği, yine artı diyoruz. Ee, saygıdeğer bizim Mazgirtli Şilik köyünden saygıdeğer Yılmaz Kaya'nın büyük bir desteğiyle düzenlenen bir tören yapıldı. Bu tören Temmuz iki bin on yılında yapıldı. Bu törenin yapılış nedenini işte kutsalımız Çoban Baba yeşil kubbeleri görünüyor. Onun hemen altında, yani yolun altında, Karapınar alanda gidiş yolunun altında yer alan Çoban Baba bahçesinde e, kutsalımız olan ve büyük bir eksiğimiz olan, bugüne kadar ihtiyaç duyduğumuz e, bir kutsalımız olan Mazgirt e, Cem Evi'nin inşaatını görüyorsunuz. Birinci katı yapıldı. Başkanım, e, bu konuda sizin büyük bir çabanız, büyük bir mücadeleniz, büyük bir desteğiniz, artı sizin büyük bir birlikteliğiniz vasıtası ile bu kutsalımız inşa edildi. E, bu konuda şu an diğer dostlarımız yok. Yani Çoban Baba torunları artı saygıdeğer Yılmaz Kaya dostumuz artı Mazgirtler Derneği ve benzeri top, sivil toplum kuruluşu örgütleri e, temsilcileri yok ama biz onlar ve sizin adınıza bu kutsalımız ile ilgili görüşlerini alabilir miyiz? Fa- <clears throat> Çok özür dilerim. Ee, biz yazın yine sizinle burada bir çekim yapmıştık. Ee, şurayı görüyoruz. Burayı kendi inisiyatifiniz ve kendi imkanlarınızla, koşullarınızla e, burayı şu hale getirdiniz. Yine yine şu kameran kameraman kardeşimiz Cihan eğer arkayı gösterirse İşte orada yine bir garaj, gelen otoların park edebileceği büyük bir alanı e, inşa ettiniz. E, bu konuda da gerçekten e, belediyemizin var olan koşullarını çok ama çok zorlayarak e, bu tür çalışmaları yaptınız. Bakınız burada eskiden bir arabanın geçebileceği bir yol yokken artı siz ona bir ilave olarak hem bu yolu yaptınız hem de park edilecek araçların garaj alanı yaptınız.
Yok
İşte ikinci garaj alanımız şu, şu alan.
Çekiyorum.
E, bu konu ile ilgili sizin görüş ve duygularınızı alabilir miyiz?
Özcan buraya çekiyor. Ya şimdi öncelikle Mustafa Bey, gerçekten senin bu göstermiş olduğun gayret ve duyarlılığından dolayı teşekkür ediyorum. Yani Mazgirt Belediye Başkanı ve halkı adına. Ee, çok büyük bir özveri ve gayretler içerisinde burada olup biteni e, dışarıda yaşayan insanları yansıtma boyutuyla. Şimdi her şeyden öncesinde şöyle bir olay var. Şimdi bu inanç kültür merkezimizdir burası. Biliyorsunuz Çoban Baba. İnanç kültür merkezlerimizden bir tanesi. Yani bu ne demektir? Tabii ki geçmişimizi geleceğe taşıma anlamında bir toplumun temsil ettiği ve kendi inanç kültürlerini yerine getirme, ibadetlerini sağlıklı bir biçimde yerine getirme şeylerinden bir tanesidir. Ee, kutsal inanç yerlerimizden bir tanesi ama bunu ama buradaki bu Alevi toplumunun kendisini kendi inanç kültürünü sağlıklı bir biçimde yerine getirebilmeleri için bunun bir eksikliğini biz görebildik, hissedebildik. Bu neydi? Tabii ki buradaki bir cemevinin yapılması bir doğal olarak bir temel ihtiyaç haline geldi. Ve o yüzden de biz de e, hem e, ilçe merkezinde aynı zamanda da ulus, ulusal boyutta, yani diğer metropollerdeki yaşayan insanlarımızla giderek burada e, bir tane cemevinin yapılması için e, gerekli çalışmalarını yaptık ve altyapı olgunlaştırma çalışmasını bitirdik. Burada neticede Çoban Baba ile e, karşı karşıya her iki inanç kültürünün bütünleştirilmesi ama anlamda e, bir yer temin ettik sağ olsun. Burada Muharrem Karateke diye bir yaşlı amcamız da orada bir dönüm arazi biz aldık. Orada üç yüz altmış dört metrekare üzeri bir proje üzerinde Bayındırlık Müdürlüğü'nde bir proje biz yaptık. Üç katlı olmak üzere. Birinci katı işte morg ve aynı zamanda bir cenaze yıkama yeri olmak üzere yapıldı. İkinci katı ise yemekhane ve misafirhane türünde yapılmak üzere. Üçüncü katı ise de cem tutulma, yani kendi inanç kültürümüzün yerine getirilme için üç katlı bir şey proje yaptık biz orada. Şimdi biz bu sene tabii onu başlattık. Yani iki bin on yılında başlattık. Birinci katını tem, temelde yaptık. Birinci katın Tablesinde attık. Orada artan demirimiz ve kumumuz var. iki bin on bir yılında tabii ki gene kendi dostlarımızın gayret ve çabaları sonucunda inşallah bu sene iki bin on bir yılında üç katın e, tamamı bitecek ve faaliyete geçecektir. Törenle açacağız. Halkımızın e, hizmetine sunacağız.
Saygıdeğer başkanımız, e, tabii ki bu çabanızdan dolayı biz size sonsuz saygı ve e, ağaçların ardında görünen, evet, eski, yani iki bin dokuz yılında galiba başkanım burası inşa edildi.
Evet, evet şu he, ağaçların arasında şu anda gözüken de <coughs> evet, evet, evet.
Huzur evi olarak inşa edildi.
Şöyle yürüyerek oraya doğru da gidersek oranın çekimleri de alırsınız.
He, ama şu an galiba milli eğitime devri, devri yapıldı.
Ee, şimdi biz onu şöyle yaptık. Oranın arsası belediyeye ait. Biz arsayı kendimiz hibe ettik oraya.
Yani ne, hangi alana hibe ettiniz?
Evet.
Milli eğitime.
Biz milli eğitime değişir. Eğitim amaçlı olarak hibe ettik. Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na sadece salt e, eğitim amaçlı kullanılmak üzere e, orası e, öğrenci etüt merkezi olarak bu sene faaliyete geçecek.
Hem eğitim amaçlı. Sonuçta milli eğitim, evet. Bu öğrenci eğitim merkezi derken etüt merkezi olarak.
E, etüt, etüt merkezi. Etüt merkezi, evet.
He, o çok güzel.
He, öğrenci etüt merkezi olarak üniversitenin şeysiyle bağlantı, aynı zamanda lise ve ilköğretimin de öğrencilerin de.
Öğrencilerimiz Mazgirt'te okumak için, lise eğitim öğretimi görmek için gelirlerdi. E, Mazgirt'te e, mevcut koşullarda ev tutarlardı. <laughs> Ne yazık ki ilkel koşullarda o tuttuğu evlerde eğitim öğretim görürlerdi. Ben çok iyi biliyorum ki birçok kardeşimizin evine gitmiştim. Devremin arka, evine gitmiştim. E, artık ekmekleri küf tutmuştu. Çökellikleri küf tutmuştu. Ama her nedense o gün yine Mazgirt Lisesi'nde yönetici olarak yine Mazgirt, yine toprağımızın yetiştirdiği canlar öğretmenlik müdürlük yapıyordu. Ama bir dışarıdan gelen insanlarımızın, e, öğrencilerimizin barınabileceği bir yurt, bir alan yoktu.
Ben
İşte belediye başkanımızın bu konuda büyük bir duyarlılığı, yaklaşık otuz yıl sonra işte bu konuya eğilerek işte bir yurt, işte bir eğitim merkezi, işte bir eğitim etüt merkezi olarak burayı düşünmeleri gerçekten bizi çok ama çok cep, celp etti, yani çok etkiledi.
Evet, evet.
Ben diyorum ki gerçekten bunlar otuz yıl önce olsaydı, ki olabilecek koşullar da söz konusuydu. Ben bugün edebiyat öğretmeniyim. <laughs> Tıpkı geçmişte yani benzerlik gibi olmasın, bazılarının dediği gibi belki atom mühendisi olabilirdim. Çünkü ben fen bölümü mezunuyum.
İyi ki canım. Olmamaları için bir neden de yoktu yani.
Evet, başkanımız sizin bu hizmetlerinden dolayı biz sizi saygıyla kucaklıyoruz.
Ya özellikle ben gerçekten size teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Yani ben e, çok büyük bir duyarlılık içerisinde ta İstanbul'da kalkmış buralara gelmişsiniz. Buranın sorun sıkıntılarını, buradaki Süreci anlatabilmeniz için gerçekten e, çok büyük bir özveri ve fedakarlıkla gelip bu işleri yapıyorsunuz. Ve ben e, özellikle ben size teşekkür ederim. Mazgirt halkı adına açık söyleyeyim ben. Yani o konuda bütün insanlarımızın sizin göstermiş olduğunuz duyarlılığı göstermelerini istiyorum ben. Yani bir belediye başkanı olarak en büyük arzumuz odur.
Saygıdeğer başkanım.
<coughs> Ya ben Mustafa Bey açık söyleyeyim. Yani ben şimdi her şeyden önce bir eğitim emekçisiyim. Yani genel anlamıyla bir emekçiyim. Ama önceliğim eğitim emekçisiyim. Yani açık söyleyeyim. Ben e, zaman zaman da kendi konuşmalarda ifade ediyorum. Hem kendi bir köylüyüm, bir işçiyim. Aynı zamanda eğitim emekçisiyim. Yani doğaldır ki bu benim önceliğim, önemsediğim şeylerden bir tanesi e, çocuklarımızdır. Çocuklarımızın eğitimidir. E, çünkü bunu biz kendi sürecimizde, kendi sorun ve sıkıntılarımızdan dolayı okuyamadığımızın bir eksikliği var. Aynı eksikliğin ve e, üzüntünün şu andaki kendi sürecimizdeki çocuklara yansımasını da bizim gönlümüz el vermiyor işin açıkçası. Elimizde ne imkanlarımız varsa.
Güzel bir evet iletişim.
Evet, yani elimizde ne imkanlarımız varsa. Doğrudur, belki de çok üst boyutta olmayabilir ama kısmen de sorunları çözebilecek bir durumdaysa ne mutlu bize diyoruz. Ha, onların kırtasiye ihtiyacı olabilir, kalem, kitap ihtiyacı olabilir, bu giyim ihtiyacı olabilir. Bu aynı zamanda bir öğüt ve bir abi veya bir baba bir nasihati olabilir. Ve o anlamda da biz o çocuklarımıza sahip çıkma zorunluluğumuz vardır. Bizim temel hedeflerimizden bir tanesi budur. Şu andaki e, günümüz koşullarında yaşayan çocuklarımızı geleceğe sağlıklı bir e, gençlik olarak eğitmek, onları geleceğe taşımak. Çünkü bütün bir bütünüyle bu dönemin genel kültürel, sosyal, kültürel boyutu itibariyle aynı zamanda inanç kültürümüzde olma koşuluyla bu toplumun geçmişini geleceğe taşıma olarak ben o çocukları görüyorum ve o anlamda da onları önemsiyorum ve onlara sahip çıkma zorunluluğundayım ben.
Başkanımız, sizin bu konuda duyarlılığınızı biliyoruz.
Evet.
Sizin bu konudaki yapıcılığınızı da biliyoruz. Sizin, ben de o törende vardım.
Mazgirt.
Hatta çekimler de yaptık. Sizlerle de söyleşi yaptık. Gerçekten o sevgili canlarımızın, o küçücük geleceğimizin teminatı, yarınlarımızın aydınlığı olan o çocukların gözünde gördüğüm o parıltıyı ben diyorum ki keşke de ben de altmışlı yıllarda bunu yaşasaydım.
Çünkü bunu biz kendi sürecimizde, kendi sorun ve sıkıntılarımızdan dolayı okuyamadığımızın bir eksikliği var. Aynı eksikliğin ve e, üzüntünün şu andaki kendi sürecimizdeki çocuklara yansımasını da bizim gönlümüz el vermiyor işin açıkçası. Elimizde ne imkanlarımız varsa.
Güzel bir evet iletişim.
Evet, yani elimizde ne imkanlarımız varsa. Doğrudur, belki de çok üst boyutta olmayabilir ama kısmen de sorunları çözebilecek bir durumdaysa ne mutlu bize diyoruz. Ha, onların kırtasiye ihtiyacı olabilir, kalem, kitap ihtiyacı olabilir, bu giyim ihtiyacı olabilir. Bu aynı zamanda bir öğüt ve bir abi veya bir baba bir nasihati olabilir. Ve o anlamda da biz o çocuklarımıza sahip çıkma zorunluluğumuz vardır.
Bizim temel hedeflerimizden bir tanesi budur. Şu andaki e, günümüz koşullarında yaşayan çocuklarımızı geleceğe sağlıklı bir e, gençlik olarak eğitmek, onları geleceğe taşımak. Çünkü bütün bir bütünüyle bu dönemin genel kültürel, sosyal, kültürel boyutu itibariyle aynı zamanda inanç kültürümüzde olma koşuluyla bu toplumun geçmişini geleceğe taşıma olarak ben o çocukları görüyorum ve o anlamda da onları önemsiyorum ve onlara sahip çıkma zorunluluğundayım ben.
Başkanımız, sizin bu konuda duyarlılığınızı biliyoruz.
Evet.
Sizin bu konudaki yapıcılığınızı da biliyoruz.
Ya ben her şeyden önce gene tekrardan teşekkür ediyorum size bu duyarlılığınızdan dolayı.
Sizin
Ee, biz de tabii ki Mazgirt Belediye Başkanı olarak gerçekten asli görevlerimizden bir tanesi burada en uygun, e, en iyi bir şekilde halkımıza hizmet sunmaktır. İlçemizi nasıl cazip hale getireceğiz e, duygusuyla e, halkımıza, öğrencilerimize, e, eğitimcilerimize nasıl sahip çıkacağımızın duygularıyla e, hareket ediyoruz. E, tabii ama olmasa da bile de kısmen de olsa bazı sorunları çözebilirsek ne mutlu bize. E, takdir tabii ki halkımızındır. Her şeyden öncesine onu söylüyoruz. E, biz de sizi seviyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.
sağ olun başkanım.
Teşekkür ederim.
Ya canlar, yine aramızda biz eğitimden söz ettik.
Aman aman.
Ya bir, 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 biz yine eğitimde söz ettik ki kusura bakmayın, kış koşulları her taraf <coughs> kayıyor. Dolayısıyla biz dengemizi bile sağlayamıyoruz. Ve bu koşullarda sizinle bu e, söyleşiyi yapıyoruz. Ee, yine aramızda Mazgirt Fatih Lisesi Müdürü Ali Dursun Yıldırım. E, bu konuda onun da görüşlerini alalım.
Şimdi genelde biz gençlerle konuşuyoruz.
Belediye Baş...
Mesela Tunceli olarak bizim yapacağımız tek bir nokta var. Yani hiç değilse eğitime katkı versinler. Belli bir seviyeye gelebilsinler. Zaten amacımız, niyetimiz budur. Zaten gençlere sürekli biz konuşuyoruz. Diyoruz ki hiç değilse yani e, siz de okuyun, sizleri bir topluma kazandırabilelim. Yani hiç değilse bir mevki elde edebilirsiniz. Zaten sürekli ben bunu kendilerine ifade etmiş oluyorum. Okuyun. Ya da hiç değilse Fatih Lisesi'nde ve İlköğretim, e, Mimar Sinan İlköğretim Okulu'nda ortak beraber çalışalım. Yani bu sizler için daha bir fayda olmuş oluyor. Bu e, Türkiye'nin gençleri sizlerse Türkiye, e, yarın da Türkiye'ye yön verecek olan siz delikanlılar olacaksınız. Yani sağ olsunlar mesela belediye başkanımız da bu konuda bizlere yardımcı olmuş oluyor. Ve Milli Eğitim Müdürü de o konuda e, yardımcı olmuş oluyor. Mesela e, sekiz dokuz yıl içerisinde Mimar Sinan e, İlköğretim Okulu ile Fatih Lisesi aynı binada eğitim öğretimi görebilmekteydi. Tabii ki çeşitli sıkıntılar meydana gelmiş oluyor. Ama bu yüzden mesela e, bu ikinci dönemin başında e, Fatih Lisesi İlköğretim Okulu'ndan ayrılmış oluyor. Bağımsız bir okula gittiğinden dolayı dilerim yani eğitime daha büyük bir katkı, bir fayda e, sağlanabilecek yoldadır. Teşekkürler.
Biz e, evet. Başkanımızın artı müdürümüzün bu açıklamalarına biz Kulak verdik, duyduk ve kendilerine teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Ben Mustafa Bor, Mazgirtli dostlarımız artı belediye başkanımız artı Fatih Lisesi müdürümüze saygılarımızı iletiyoruz.
Saygılar.
Hoşça kalın.
Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Kutsalımız olan, inşa edilmekte olan cemevimizin doğudan görünüşü gördüğümüz gibi kalemiz de hemen karşısında yer almakta. Evet, cemevimizin doğudan görünüşü daha önce de belirttiğim gibi Temmuz iki bin onda işte kutsalımız olan Çoban Baba'da yapılan büyük bir etkinlikle kesilen kurbanlarla e, temeli atıldı. Temel atma töreninde Çoban Baba torunları Veli Dede, yine İstanbul Mazgirt Derneği belediyemizin katkısı ve e, yine Dersimli Mazgirt iş adamı olan e, Yılmaz Kaya Bey'in büyük katkısı ile e, bu temel atıldı ve inşa edildi. Gördüğünüz gibi e, birinci katı tamamlanmış. İkinci katı da hava koşulları düzeldiği zaman e, devam edecektir. Yeri gayet gerçekten güzel, uygun bir alan. İşte kalemiz hemen yanında. Çoban babamız, kutsalımız hemen yanında. Arkasında yine Kertağlar yer almakta. Ee, biz tez zamanda bu kutsalımızın tamamlanıp e, Mazgirtli canların, dışarıdan gelen canlarımızın e, hizmetine sunulmasını, buraya gelip dualarını, lokmalarını, kurbanlarını gönül rahatlığıyla kesip dağıtmalarını diliyoruz ve e, tüm canları da her yaz fırsatları oldukça bu kutsallarımızı, varlığımız olan toprağımızı, Şirin ilçemiz Mazgirt'i, Dersim'imizi ziyaret etmelerini temenni ediyoruz. Ve burada olmayan canlara Mazgirtler adına kucak dolusu selam saygılar iletiyoruz. İstanbul'dan gelirken gurbette olanların da selam saygılarını ilçemize getirmiştim. Ben Mustafa Bor. Tüm yaşam gönlünüzce olsun. Hızır yardımcınız olsun. Bugün aynı zamanda Hızır günüydü. Yani bizde Hıdrellez derler günüydü. İnsanlarımız lokmalarını kesmişti.
Ee, burada az önce dağıtmışlardı Çoban Baba'da. Allah onların da lokmalarını kabul etsin, dualarını kabul etsin. Gençlerine, var olanlarına sağlık, sıhhat versin. Ölenlerine rahmet eylesin. Mekanlarını cennet kılsın diyoruz. Sevgili oğlum bu çekimi yaptı. Ben Mustafa Bor. Oğlum adı neydi?
Mert.
Mert'e de teşekkür ediyoruz. Mert de bu çekimde hep yanımızdaydı. Mert'i de buradan öpüyoruz. Ona da başarılar diliyoruz.
Te-
Şimdi Mert'in Temmuz iki bin on tarihinde Şirin ilçemiz Mazgirt'te büyük bir coşkuyla kutsalımız olan Çoban Baba'da yapılan kutsal bir etkinlikle temeli atılan cemevimiz, cemevimiz temel atıldıktan sonra şu an gördüğümüz gibi birinci katının kalıpları çakılmış, betonu dökülmüş, araya iklim koşullarının girmesi nedeniyle inşaatına ara verilmiş ve şu anki hali gördüğümüz gibi görüntüde. Hava koşulları uygun olduğu zaman ikinci katı atılacaktır ve umarım Mazgirt Festivali yani yaz döneminde geldiğimizde bu kutsalımız bitmiş olacak ve canları burada ağırlayacak. Canlarımız ibadetini, dualarını bu kutsalımızla yerine getireceklerdir. Yıllardır ilçemizin eksiği olan bu cemevi böylelikle insanlarımızla kucaklaşacaktır. İzleyen tüm canlar bilsin ki bu kutsalımız siz canların katkıları ile inşa edilmiştir. Durumu uygun olan her insanımızın, her canımızın burada bir tuğlası olmasını, burada kendinden bir parça olmasını diliyoruz. Ve bu amaçla da canların yardımlarını bekliyoruz.
Yardım etmek isteyen canlarımız Mazgirt Belediyesi ile irtibata geçip katkılarını sunabilirler. Cem evimiz Mazgirt Çoban Baba kutsalımız olan alanında inşa edildi. Bilen dostlarımız için söylüyoruz. Çoban Babamızın girişindeki elmalık, kabaklık bir bahçe vardı. Bahçenin içinde de bir havuz vardı. Çoban Babamızın çeşmesinde, çeşmesinin karşısındaki bu bahçe alanına inşa edildi. Gerçekten kutsalımızın yerleşim alanı da çok güzel. Hem böyle güzel bir bahçe içinde yer alması, hem kutsalımız olan bu Çoban Baba'nın hemen yanında yer alması farklı bir değer, farklı bir ayrıcalık, farklı bir güzellik katmakta. Kutsalımız Çoban Baba'nın çeşmesinin bulunduğu bu alana yine önümüzdeki bahar ayından itibaren oturma yerleri oluşturulacak, oturma grupları yer alacak, kurban kesme yeri inşa edilecek. Böylelikle canlarımız bu kutsalımıza geldiklerinde rahat edebilecekleri, oturabilecekleri, kurbanlarını rahatlıkla kesebilecekleri, dualarını rahatlıkla yapabilecekleri bir konumda olacaklardır. Biz şimdiden sizlerin dualarının kabul olmasını diliyor ve toprağımıza fırsat buldukça gelmenizi diliyor. Ben Mustafa Bor, size saygılarımızı iletiyoruz. Hoşça kalın. Allah yardımcınız olsun. Hızır yardımcınız olsun. Bugün bir tesadüf, hem Perşembe akşamı yani Cuma akşamı hem de bugün bizde yine kutsal günlerimizden olan, bizim dilimizden söylenen Heylas orucunun son günü. Bugün ilçemizde niyazlar yapıldı, lokmalar dağıtıldı.
Ceddim bunları kabul eylesin. Herkesin dualarını reva görsün ve yaşamı gönüllerince sürmelerini nasip eylesin diyoruz. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.